Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada kaldık. Sayfa 15, cüz 1. Derslere devam edelim, tekrar edelim. Özellikle anlattığım kuralları not alalım. İnşallah Rabbim o günleri gösterirse 100. dersten sonra bu kadar teferruatlı bir şekilde anlatmayacağım. O güne kadar kendinizi geliştirmeye çalışın. Recep ayındayız. Kur'an-ı Kerim ayı, Ramazan ayı. O güne kadar Kur'an-ı Kerim okumanızı geliştirin. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyun. Çünkü her harfine 10 sevap veriliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Bir harfi okuduğunuz vakit 10 tane sevap veriliyor. Kabire girdiğimiz gibi bu sevaplar, tabiri caizse bu paralar, bu altınlar, ahiret sevapları. Dünyada para nasıl iş görüyorsa ahirette de sevap aynı şekilde para işlemi görecek. Kıymetini bilelim. Bol bol sevap kazanalım. Önümüzde ebedi bir hayat var. Sonsuz bir hayat var. Onun için yani ne kadar sevap kazansak bile o az diyebiliriz. Sonsuz bir hayata. Onun için bol bol Kur'an-ı Kerim okumaya gayret edelim inşallah. Yeni başlayan kardeşlerimiz birinci derslerden itibaren takip etsinler. Az çok titreme olaylarına da bir çözüm buldum. İlk zamanlarki gibi titretmemeye de çalışıyorum. Bu arada bunu da söyleyeyim. Ve dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. V'yi T'ye şeddeliyoruz. Vet sert bir şekilde T olduğu belli olsun. Ve T. Çünkü şedde var. B, Ü, U'yu uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif var. Harfi met harfleri 3 tane ezberleyelim. Harfi met demek uzatma harfleri. M, M'yi de uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif gelmiş. T'yi T'ye bağlıyoruz. Tet sert bir şekilde. Cezimli T şiddet harfi. Tet. Şimdi bu lü'yü ş'ye şeddeleyeceğiz. Lü ş'ye şeddelenirken bu aradaki hareket harfler okunmuyor. Bunları hiç görmeyin. Önce bağlıyoruz. Lüş, sonra okuyoruz ş. Lüş, ş. Y, y'yi de uzatıyoruz. Harf metten hareket elif var. T, D demiyoruz. D harfi değil. T'yla T arası. T, Y harfi metten hareketsiz Y olduğu için bunu da uzatıyoruz. T'yi de uzatıyoruz. Nü. Toparlıyorum. Ve T, B, Ü, M, Tet, Lüşşe, Ya, T, Nü. Şimdi siz sesli bir şekilde okuyun.
A, L, L'yi uzatıyoruz. Asar var arkadaşlar. Derse yeni katılan kardeşlerimiz varsa asarın ne olduğunu merak ediyorlarsa onu anlatayım. Asar gördüğünüz şu dik olan hareke. Üstte olursa hem üstün görevi görüyor, hem şunun görevini görüyor, hem de uzatma görevi görüyor. Aşağıda olursa esre görevi görüyor, hem de uzatma harfi, uzatma görevi görüyor. Ne kadar uzatmamız gerekiyor? Bir saniye bir elif miktarı kadar. A, L, L'yi uzattık. Mü'ye bağlıyoruz. Mül, ki, sü, L'ye bağlıyoruz. Ley, men diye ne yapıyoruz? Burada duracak olduğu için normalde Süleymane ama duracak bize kırmızı ışık gibi düşünelim. Dur diyor. Durduğumuz vakit üstün iptal oluyor. Kendimiz bir cezim koyuyoruz ve uzatarak duruyoruz. Çünkü uzatma var burada. Men, met arız oluyor. 4 saniye uzatıyoruz. Toparlıyorum. Ala mülki Süleyman okuyalım. Ve me, me'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Ve me, siz okuyun. İkinci satıra geçiyoruz. Ke, fe, ra. Ra harfi kalın olduğu için R demiyoruz. Ke, fe, ra. Sü, ley, me. Me'yi uzatıyoruz. Asar var. Nü hemen kesiyoruz. Uzatmıyoruz nü'yü. Çünkü uzatma harfi yok önünde. Süleymanü. Kefera. Süleymanü. Okuyalım. Ve L, L'yi uzatıyoruz. Asar var. Ki neye, neyi de şeye şeddeleyeceğiz. Nasıl yapılıyor? Önce kineye bağlıyoruz. Kin bağladık. Sonra neyi şeye, neş. Sonra şeddeliyor. Şe. Şedde var ya. Kin neşe. Velakinneşe. Ye, y'yi uzatıyoruz. Harf metten herkes elif var.
T uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz. Y var. Evet. Tine velakinneşşeyatine okuyalım. Keferu, keferu. Ru'yu uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz ve var. Rü demiyoruz. Ra harfi kalın, kalın olduğu için U sesiyle okunuyor. Ru ve uzatılıyor. Yu, ayle liye şeddeliyoruz. Ayn harfini sıkıyoruz gırtlağımıza. Alli. Önce bağlıyoruz. Alli. Şeddeliyoruz. Mü. Neyi de burada mü'yü uzattık. Harfi metnin harekesi ve var. Ne harfini de neye şeddeliyoruz arkadaşlar? Nen bağladık. Sonra okuyoruz. Ne uzatması var. Harf metnin harekesi elif var. Nen ne se keferu yu alli mü nen ne se. Şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde 1,5 saniyede tutma vardı. Tekrarlayayım. Keferu yualli mü nennase. Siz okuyun. Siz okuyun. Evet. Üçüncü satırımızı okuyalım. İleride ne vardı? Neyi siye, siyi haya, hayı da raya bağlayacağız. Burada ne var unutmayın. Ne harfi var düşünün. Ne. Ne, ne, pardon S vardı. Ne yoktu. S, siye. Ses bağladık. İleride S var. Ses. Sonra S'de haya sih. Sonra r yapacağız. Hır. Ses, sih, r. Duracak var. İstiyorsanız burada geçin. Sizin için kolaylık olsun. Kaf duracağına geçilebiliyor. Ses, sih, ra. Sihirden bahsediliyor. Büyüden yani. Ses, sih, ra.
Bu arada büyü haktır. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yalnız sihir, hani sihirbazlar var. Hokkabazlar şapkanın içinde tavşan çıkarıyor. Bir sihirli değnek diyorlar. Onunla bir insanı kaybediyorlar vesaire gibi şeyler. Bunlar dinimizde batıl, hurafe, yalan. Yalnız büyü haktır ama Allah'ın izniyle gerçekleşir büyü. Allah izin vermedi mi büyü de gerçekleşmiyor. Büyü haktır, sihirbazlık yalandır. Kim sihirbazların yapmış olduğu işlere inanırsa, vay be gerçekten adam şapkanın içinde tavşan çıkarıyor, tövbe haşa. Böyle düşünürse bu kişi şirke düşmüş oluyor ve küfre düşmüş oluyor, kafir oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Çünkü yaratmak Allah'a mahsustur. Orada sihirbaz kendisinin yaratıcı olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. İnsanlar da bu yaratma sıfatı Allah'ın olduğu için o sihirbaza Allah'ın yaratma sıfatını verdiklerinden dolayı, inandıklarından dolayı kişi kafir oluyor. Onların hepsinin bir perde arkası var. Yalan, dümen. Hepsinin bir yalanı, bir dümeni var. Bazen izliyoruz nasıl yaptıklarını, nasıl yalan yaptıklarını oradan şey yapabilirsiniz. Evet. Siz okuyorsunuz. S vardı ileride. S'yi siye, si h'ye, h'yi de ra'ya, pardon şeddelemeyelim, cezimlemeyelim. Ra'yı okuyalım. Ses, sih, ra. Okuyalım. Ve me 4 saniye uzatma işareti var. Metni munfasıl var. Uzatıyoruz 4 saniye. Burada ihfa var. Sakinundan sonra Z harfi geldiği için ünzile değil, ünzile diye okunuyor. Ünzile. İhfanın tarifini yapmıştım. A sıkıyoruz ayn harfini. A Leyla'ya bağlıyoruz. Lel me le keyni ve me unzile alel melekeyni. Siz okuyun. B, B, iki tane B gelmiş. Birisi esreli, birisi üstünlü. Üstünlü olan B uzatılıyor. Harf metten harekesi elif var. B, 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 L. Dikkat edin, uzatması olmayan harfi hiç uzatmıyorum. B, L hemen kesiyorum. Kim uzatma harflerini anladıysa bu işi çözdü demek. Önüne gelen harfi uzatan kişi Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor. H, H'yi uzatacağız. Burada bu uzatma harfi bize uzat diyor. H, Ru, T. Evet.
Buradan siz okuyun. Burada kalalım. Arkadaşlar 3 satırımız doldu. Bol bol tekrar yapalım. Cenab-ı Allah sizleri de bizleri de muvaffak kılsın. Rızasına kavuştursun. Doğru düzgün bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi cümlemize ihsan buyursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.